Arkadaşlar merhaba, 2021 yılına girdik. Hepimiz için hayırlı bir yıl olur inşallah. Burçlarımıza devam ediyoruz. Sıradaki burcumuz Kova. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler. Evet sevgili kovalar. Sabırlı olmalısınız ve enerjinizi saklamalısınız. Ocakta ihtiyacınız olacak. İş yerinde etki edemeyeceğiniz beklenmedik bir durum ortaya çıkacak ve tüm dikkatinizi vermeniz gerekecek. Kova olarak özellikleriniz sayesinde bu soruna uygun bir çözüm bulacak olan yine sizsiniz. Ancak övgü alamayacak kişi de yine sizsiniz. Aileniz ile gerginlik yaşayabileceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Ailevi konularla ilgili gelişmelerde bir şeyleri değiştirmek durumunda kalabilirsiniz. Geçmişten gelen konular üzerinde tartışıp uzlaşmaya yanaşmamanız aile bireyleriyle aranızı açabilir. İmajınız, hedefleriniz ve kendiniz ile ilgili konular ön plana çıkıyor. Kendinizi açık ve net olarak ifade edebilecek, çevrenizdekilerin hayranlığını kazanabileceksiniz. Yeni bağlantılar kurabilir, yeni insanlarla tanışabilir, onlardan ileride çok işinize yarayacak bilgiler öğrenebilirsiniz. Her zamankinden daha hızlı düşünecek, daha hızlı harekete geçeceksiniz. Ocak ayı en çok özel hayatınızı ve ikili ilişkilerinizi etkileyecek. Fiziksel enerjinizin ve kendinize olan güvenin yüksek olduğu, kendinizi rahatlıkla ifade edebildiğiniz bir dönemde olacaksınız. Her türlü ikili ilişki içinde açık ve direkt tavırlarınızla kendinizi gösterebilir, ön plana çıkabilirsiniz. Eşinizin veya sevdiğiniz insanın hayatıyla ilgili konular önüne geçebilir veya ilişkinizde bir takım stresler yaşayabilirsiniz. Yine de aslında güzel kararlar da karşınıza çıkabilir. İş alanlarınızda da bazı sosyal ilişkilerinizde de krizler yaşayabilirsiniz. Yeni kararlar alarak yolunuza devam etmek isteyebilirsiniz. İkili ilişkilerinizde de sonlanmalar ve yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Hayatınızdan çıkması gereken ne varsa hepsiyle vedalaşıp yepyeni beyaz bir sayfa önünüze açabilirsiniz.